Sesli Köşeler'de Tarık Toros'un kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Yanlış Alarm Dağılabilirsiniz başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Üzgünüm, Canan Kaftancıoğlu'na abuk subuk gerekçelerle yağan cezalar, olası Ekrem İmamoğlu kararının ayak sesleri. C H P örgütü daha ne duruyor diye hayıflananları izliyorum. C H P o kadar şanslı ki tabanını bin kere hayal kırıklığına uğratsa, yüzüstü bıraksa dahi son tahlilde umut olmayı sürdürmeyi başarıyor. Elini yıkayıp çıkıyor. Canan Kaftancıoğlu'na ceza yağdırdılar. Çünkü biliyorlar ki İstanbul'da hile hurdanın önüne geçti. Biliyorlar ki sandıkları örgütledi, iktidarın insafına bırakmadı. Biliyorlar ki aradaki küçük farkın A K P adayına yazılmasına mani oldu. Biliyorlar ki atı alan Üsküdar'ı Kaftancıoğlu yüzünden geçemedi. Faturayı böyle kestiler. Sırada İmamoğlu var. Yaptıkları taktikler hep aynı, şaşırtmıyorlar. Gestapo'ya soruluyor, İstanbul'a kayyım atanacak söylentileri var, pazarı bekleyin diyor. Bunların hepsi yoklama, başka bir şeyi değil. Oysa ortalığın ayağa kalkması gerekirdi. Ne Kaftancıoğlu için mahkeme önünde kalabalıklar birikti, ne de pazarı bekleyin diyen S S'e tepki geldi. Ekrem İmamoğlu tatilden döndü, üç hamleyle dikkat çekti. Vakıfların musluğunu kesti. Para basması gereken İspark'taki büyük zararı açıkladı. İhtiyaç fazlası kiralık araçları Yeni Kapı'da teşhir etti. İlk ikisinin A K P tabanında pek karşılığı yoktu. Muhalifler yazıp çizdi, grafikler paylaştı gerçi ama pek konuşulmadı. Asıl hamle üçüncüsüydü. En görünür ve vurucu hamleydi. Kudurmuşlardır. O yüzden topyekün savunmaya ve saldırıya geçtiler. İmamoğlu şov yapıyor. Tabii ki şov. Siyaset aynı zamanda şov sanatı. İlk iki hamlede şov yapacak unsur olmadığı için kimse üzerine alınmadı. Üçüncüsü afallattı. Yüzde yüz eminim. Başta Pelikan, A K P'nin dinamik unsurları iç işlerine bastırıyor. Ne duruyorsunuz? Saray da bastırıyor. Buna eminim. Düğmeye basacak olanlar şartların oluşmasını bekliyor. Diyarbakır, Mardin ve Van seçilmiş başkanların koltukları gasp edildi. Kayyım geldi oturdu. Üç gün konuşuldu, unutuldu. Şimdi benzer bir hamle yaparlarsa daha büyük patırtı kopacağı kesin. Bunu biliyorlar. Akıllarını peynir ekmekle mi yediler? Evet. Neticede S S'in pazar açıklaması mahalleyi rahatlattı. Bir de yemedi tabii diye yorum yapmazlar mı? Oysa irade deprem alarmı verdi. Sonra tehlike geçti, dağılabilirsiniz dedi. Ahali ise korunaksız evlerine geri döndü. Olay bundan ibaret diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.